Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Titanyum'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar 25.000 SC harcaması.
Aha, kadmezeewie.
Başlık göreceksiniz. Ortalama 25.000 olacak çünkü. Şu şekilde açıklayayım arkadaşlar. Geçen canlı yayında 4 adet gardiyan spawner gençler. İzleyenler varsa hediye gelmişti izleyicimizin birinden. 2 tane de benim vardı. 6 gardiyanımız oldu. Bir tane örümceğimiz var. Bir koyun, 2 tane de zombimiz var. Yayın izleyenler varsa gençler setler, metler, kılıçlar, kazmalar her şey gelmişti. <laughs> Şunu hiç unutmayacağım. Yanlış görmüşmüş kardeşimiz. Setlerimiz vesaire gelmişti gençler. Canlı yayın izleyenler varsa görmüştür hepsini. Şunu da kardeşimiz biri vermişti. Ateş dikeni diye bir şey. Ardından demir filan, demir bloklar vesaire yapmıştık. Yayında fazlalıklar yine envanterimizde duruyor gençler. Şu an sitede 9925 SC'm var. Menü diyorum arkadaşlar. SC market dediğimde. Guardian spawner çekeceğim full. 6 adet daha alabiliyorum. Çünkü iskelet işimize yaramıyor gençler. Yani iskelette kemik işimize yarıyor desek şu şekilde göstermek istiyorum. Kemik tozdan tanesi gençler 0.9'dan satılıyor. Ardından kemik yokmuş da kemik işte şey var, toz var. Tanesi 1 liradan gençler 10K'ya 10.000 adet alabilirsiniz atıyorum. O kadar da yani gerekli bir şey değil bence. Bir spawner için değmez. Şahsi görüşüm bu yönden. Onun dışında şurada zaten alacağımız bir şey yok arkadaşlar. Diğer eşyalarda fener var. Tamir kiti vesaire var. Bunlara hiç gerek yok bence. Paketler var. Avantajlı paketler. Oyuncu başlangıç paketi, savaş paketi. Sağ tık dediğimde abi. Çok güzelmiş aslında. Mavi gökyüzü varmış. Yani o da güzelmiş. Şey ne? Oyun başlangıç paketinde ne var abi? Gardiyan var. Manyetik, enchant, tamir kiti, altın. Kaç? 400.000 kinas, 10.000 claim enerjisi, bir sandık seviyesi 3 adet ve 5 temler, koruma 4 setler. Savaş paketinde mavi gökyüzü kılıcı varmış ya. Kılıç güzel aslında da 4000 SC. Onu belki ileride alırız. Aletlerden hiç gerek yok. Zırhlar, kılıçlar. Mavi gökyüzünü aç 1935 yani direkt bunu da alabiliriz. Şu bloklardan alabileceğimiz bir şey yok gençler, adam akıllı. Spamlardan baktığımızda da gardiyan çekeceğiz abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi alamıyoruz bir numara. Aynen. 6 adet gardiyan çektik. Chest'ime koymak istiyorum abi. 12 adet gardiyanımız oldu. Kutucu Furkan'dan gençler. Şu an 475 SC'miz var. Altın kutu kaçmış? 720. Bir adet de demir kutu alacağım abi. Mantıksız şeyler çıkar bana da. Dedim ama değil mi? Koruma 4 sadece gençler. Almayacağım bile. Dursun burada. <laughs> Hiçbir işime yaramaz abi ona ya. Tanıdık çıktı abi, sen misin ya da. 10.000 kinasımız var gençler. Bugün bir tane de claim alalım diyorum ben. Sancağa geldim, neredeymişim diye bakmak için gençler. Garip grup bir yerdeymişim. Burada büyük ihtimalle yine kum için buradaymışız. %90. Fazla ilerlerde değilmişiz. Spam geçeyim bir. Yakamozu <laughs> hatırlayanlar var mı gençler? Bu claim'i. Bazı kardeş burayı mahvetmişler de. Piston kalmamış gari de. Şu kaktüs 1,5 yıllık arkadaşlar. Hiç kimse ellememiş bile. Neyse başka yere gidelim. Avrasya'ya geldiğimizde çok güzel bir yerdeymişiz. Avrasya'da atılabilir. Ben bir araştırayım da yine. Zaten düzlük alanımız var burada. Burada bir CLM varmış lan. Burada bir çitlerle çevrili gibi bir şey varmış ama yok, giderken koymuşlar. Burada bir savaş alanı dönmüş herhalde. <laughs> Üf, bura patlamış mı lan? Patlayabilir. Yasak bölge, giriş yapmayınız. Burayı patlatmışlar ya. Bakayım da. Aynen. Başka bölgeye gidelim. Geçen seneki Pruva'daki Claim yerimiz gençler. Bildiğiniz üzere yukarıya yerleşmiştik. Ne durum var abi orada? Buzlarla geçmiş adamlar ya. Zenginliğin gözü kör olsun. Hep farmın pistonlarını almışlar. Yani bir şey yapmamıştık. Velena'da maden mi yapıyormuşum ki? Maden içinden çıktım ama. Dağ biyomundayız. Extreme Hills'da yakın olabilir belki. Büyük ihtimalle maden olabilir burası ya. Neyse burada da geçelim. Flador'u biliyorsunuz. Burada maden yapmıştık. Yerleşim yerine hala karar veremedim. Ben videodan sonra yerleşim gençler olmadı. Bugün yayında iyi maden kastıydık da. Şimdi amacımı anlatayım arkadaşlar. Bir CL yapacağım. O CL'de ilk amacım spawnerlardan para kasmak. Farm yapacağım yine üzerine ama ilk amaç SP'lerden para kasma orada. En güzel bir yer bulayım geleyim.
Gençler, Flador'da bir yere yerleştim. Şöyle bir şey oldu az önce. Kardeşimizin biri, ismini unuttum. Yine bir bağış aldık. Sunucuyu bıraktığını söyledi. Fazla bir şey değil. Kum verdi. Deniz feneri, huni, işte biraz kemik tozu, kömür, servet üçlü kazma verdi. Ardından şeker kamışı, kızıl taş bloğu falan verdi. Flador'da biraz uzaklaştım gençler, buraya gelmeden önce. Çünkü eski konumum videoda görünüyordu. Ben 1-2K uzaklaşayım demiştim. Ondan sonra benim konumuma yakın bir tane claim bitmişti. O claim'e bakayım dedim. O claim'e gelmişken biraz daha gideyim dedim filan. 3500 3500 filan herhalde. Tam bilmiyorum. Blok uzaklaştık işte. Buraya da bir yerleşim yaptık. Yukarıda göstereyim. O zaman gençler bir videonun sonuna gelelim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.